Evet. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ferit Keş, Mahalle Muhtarı Mehmet Ali Şentürk.
Evet.
Yenişehir ilçemize bağlıyız.
Muhtarım, kamulaştırma, sizin mahalleyle ilgili bir kamulaştırma kararı var. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kamulaştırmayla ilgili dün Faysal Muhtarımla beraber bizim Yenişehir yeni gelen Sayın Kaymakamımız, Yenişehir ilçemize yeni atanan kaymakamımız.
Yunus Bey.
Ben isim olarak mesela hitap etmedim Faysal abi, isminin ne olduğunu biliyorum.
Evet.
Sıkıntı yok. Kaymakam Bey'in bizle konuştukları bana şahsım adına söylüyorum. Mahallem de bu konuda emin olsun. Bana mesela samimi geldi kaymakamımız. Beni çok mutlu etti konuşmaları. Dedi ki muhtarım, bizim amacımız mahalle sakinlerini orada çıkartmak değil, yerinde dönüşüm yapalım.
Evet.
Mahalle sakinleri hem ferah, hem doğal gazlı, hem sosyal aktivitesi olan imkanlara sahip olsun. Hem biz rahat edelim, hem onlar rahat etsin.
Siz de öyle bir şey istiyorsunuz zaten.
Biz zaten dünden razıyız.
Yerine dönüşüm.
Tabii tabii, yerinde dönüşümü dünden istiyoruz. Biz mahallemizde çıktığımız zaman biz mülteci konumuna düşeriz. Bizim bir Suriyeli insanlarımızla bizim bir farkımız kalmaz.
Kalmayacak. Evet.
Benim şahsi düşüncem budur. Ben asla mahallemi terk etmek istemiyorum. Ben evet, aile terbiyesi çok önemlidir. Kültürümü aile terbiyesinin üstüne ilave ederek mahalle geleneğini, mahalle kültürünü, yani birçok benliğimizi burada kazandık. Burada örnek atıyorum, bizim çok mahalle sakinlerimiz inşaatçıdır.
Evet.
İnşaata giderler, yeni evli çiftlerimiz mesela burada tek başına işleri kalır. Kimse rahatsız edemez, kimse yan gözle bakamaz.
O kültür devam ediyor hala.
Tabii tabii, bu aile ortamı burada vardır. Huzur vardır burada. Yoksa biz şu an sorarsan okulumuz yok. Fırın yok. Sosyal aktif alanları yok.
Evet.
Hizmet hiç yok. Bak seçtiğimiz iradelerimiz, belediyelerimiz bile bak gelip görsün. Herkes gelip görsün. Hizmet yok. Seçtiklerimiz, seçmediklerimiz kim geliyorsa bize hizmet yok.
Ne genel ne yerel hizmet. İkisini de alamıyorsunuz.
Tabii, tabii, Hayır, alamıyoruz ki, yıllardır alamıyoruz.
Evet.
Bak arkadaşlar da burada mahalle sakinleridir. Biz hizmeti getirmek için defalarca 10 defa bir kapıya gidiyoruz. Gitmek zorunda kalıyoruz. Yerinde dönüşüm olduğu zaman her şey kendiliğinden gelir. Yolumuz düzgün olur, camimiz, sana söyleyeyim, marketimiz, fırınımız, okulumuz, çocuklarımızın geleceği. Bunlar önümüz açılır ve gençlerimizin önü de parlak olur.
Parlak olur, aynen.
Şimdi bu durumda gençlerimiz kristal burada diz boyuydu. Elhamdülillah bitirdik. Çektik, ikna ettik, konuştuk. Biz devletle terbiye etmedik içenleri de.
Evet.
Satanları da etmedik. Oturduk onları ikna ettik. Tedaviye götürdük. Şu an mahallemiz temizdir. Torbacısı yok. Kristalcısı yok.
Devlet memuru arkadaşımızdır.
Evet.
Devlet memurudur kendisi de. Beraber gidiyorduk. Kimse ona devlet memurusun diye ikinci sınıf olarak Ötekileştirme asla burada yok.
Ötekileştirme olmadı ama.
Polis arkadaşlarımız var burada.
Evet.
Bizi devlet büyüklerimize yanlış anlatıyorlar. Bizi seçtik, bizim kendi seçtiklerimiz bizi yanlış anlatıyor.
Peki burada gecekondu evler olduğuna yönelik
Gecekondu değil.
Yanlış algı var.
Tabii gecekondu değil. Herkesin tapusu vardır.
Evet.
Hazine malında biri bir ev yapmışsa gelsin vebalini ben çekiyorum. Herkesin arsa tapusu var. Artı bu gecekondu dedikleri yerinde çoğunun kat mülkiyeti var.
Mülkiyeti var.
Tabii bir konutları söylemiyorum ha. Konutlar zaten.
O ayrı tabii.
Tabii Yapsat var. Özşen Yapı Kooperatifimiz var. Arzu Yapı Kooperatifimiz var. Bunlar kat mülkiyetlidir. Şu an gerekçeleri nedir? Efendim Dünya Kültür Mirası Hevsel Bahçesi olarak mesela he.
Burası Hevsel Bahçesi'ne çok uzak.
Yakın değil. Bak 10 gözlü bak nerede?
Evet.
100 metre ilerimizde biz kime satıldıklarını, kime peşkeş çektiklerini de çok iyi biliyoruz ha. Biz buranın vatandaşıyız, biz biliyoruz. Benim yaşım 44.
Evet.
Kim ne derece o tarlalarda hisse sahibi edilmiş ben biliyorum. Çeysaya satılmış, türlü türlü müteahhitlere satılmış. Nedir ki cüzi bir parayla bu mahalle vatandaşlarını burada çıkartıp buraya önce temizleyip oraya imar verecek, ondan sonra buraya verecek. Biz bunu yutmayız. Bizim devletten başka kimimiz var? Ona sırtlarını devlete vermiş. Bizim de devletten başka kimimiz var? Süleyman'a.
Evet.
Devlet onların devleti ise benim devletim değil midir?
Anladım. Bir de Dicle Mahalle Muhtarı, ben teşekkür ederim. Siz bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? Sizin mahalle de çok eski bir mahalle.
Ben muhtarım Ali'ye katılıyorum. Ben Dicle Mahallesi muhtarı Mehmet Faysal Yokuş.
Evet.
Bizim mahalle Hazreti Yunus kaç sene önce buraya işte gelmiş. Tabi Belkıs olayını belki biliyorsunuz. Hazreti Yunus'un zamanından beri bizim mahalle vardı. Bizim burayı terk etmek istemememizin nedeni dostluk ilişkileri, akrabalık ilişkileri. Yani akraban olmasa dahi bir cenazen olsa, bir yasın olsa komşuları senden önce gider. Muhtarımın demediği gibi burası UNESCO'ya giriyorsa bu karşıdaki evler de o zaman UNESCO'ya girmesi gerekir. Dicle Üniversitesi'nin UNESCO'ya girmesi gerekir. Kalp Hastanesi'nin girmesi gerekir.
Evet.
Hilton Oteli var, oranın girmesi gerekir. Onlar UNESCO'ya girmiyor da bizim bu ektiğimiz kendi bütçemizle, kendi gücümüzle çabaladığımız domatesdir, biberdir, meyvesidir, cartı curtu işte.
Çabalarınızla.
Kavak ağacı.
Kavak ağaçları. Biz bunları kendi imkanlarımızla ektik. Yani buranın tarihi 10 yıllık, 15 yıllık bir şeydir. Daha önce hepsi zaten boş araziydi burası.
Kumunu yediler bitirdiler.
He, kumunu yediler bitirdiler buranın. Ondan sonra kalkıyorlar işte buraya işte UNESCO'dur. Hangi UNESCO? UNESCO o zaman buraları hepsini alsınlar gelsinler biz de kendi malımızı devletimize bağış yapalım. Bizim mahallede şehit aileleri var.
Evet.
Pençe Kilit operasyonunda şehit düşenler var. Kuzey Irak'ta sınır operasyonunda şehit düşen insanlarımız var. O insanların aileleri de burada mağdur oluyor.
Öyle tabii ki.
Burada polis olan arkadaşlarımız var, aileleri buradadır, onlar da mağdur oluyor. Burada şu anda emniyette bekçi olan arkadaşlarımız var, aileleriyle beraber burada yaşıyor, onlar da mağdur oluyor. Ben kendim kamu kurumunda çalışıyorum, karayollarında çalışıyorum, ben ailemle beraber mağdur oluyorum. Ben bu insanları terk etmek istemiyorum. Ben halkımı seviyorum, mahallemi seviyorum.
Ya mağdur olmak istemiyorsunuz.
Mağdur olmak istemiyorum. Yerinde dönüşüm yapılacaksa biz bunun her türlüsüyle kaymakamımız